Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin yirmi beşinci dersiyle karşınızdayız. En son e, kullanıcı işlemlerinde giriş yapma işlemini bitirmiştik. Bu dersimizde arkadaşlar e, beni hatırla işlemini yapacağız. Evet, şimdi arkadaşlar e, kullanıcı girişi formunu açıyoruz. Öncelikli olarak. Ardından e, WinForm, e, WinForms projesine sağ tıklıyoruz. Ve buradan Properties yani özelliklere geçiyoruz. Burada arkadaşlar ayarlar veya Settings menüsüne tıklıyoruz. Burada e, kullanıcı adı, şifre ve e, beni hatırla adında üç tane değişken tanımlayacağız. Bir tanesi kullanıcı adı, string türünde ve user olacak arkadaşlar. Diğeri de parola, aynı şekilde user ve üçüncüsü de beni hatırla. Ee, bunun türü arkadaşlar string değil, bool türünde olacak. Ve ilk değerinde false olarak bu şekilde atıyoruz. Yani true olarak da atayabiliriz. Evet, bunları yaptıktan sonra kaydediyoruz. Kod kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada giriş yaptığımız zaman eğer beni hatırla işaretliyse bilgiler gelsin. Kaydedilen kullanıcı adı ve şifre gelsin. Ee, işaretli değilse gelmeyecek arkadaşlar. Bir de tabi giriş yap dediğimizde eğer beni hatırla check edit e, işaretliyse yeni haliyle bu işlemleri e, özellikler tarafına aktaracak arkadaşlar. Eğer değilse zaten aktarmayacak. O şekilde ayarlayacağız. Şimdi iki tane metot yazacağız bunun için. Void bilgileri getir. If diyorum ve tab tuşuna basıyorum. Şimdi properties nokta settings nokta default beni hatırla eğer true'ysa veya bu şekilde de true oluyor arkadaşlar. Herhangi bir şey yazmadığımız zaman. True'ysa txt kullanıcı adı nokta text eşittir properties. Evet, mantığını kavramaya çalışalım arkadaşlar. Ayarlardan gelecek olan tabi default bir de ne olacak? Kullanıcı adı olacak arkadaşlar. Txt parola nokta text eşittir yine aynı şekilde properties nokta settings nokta default nokta parola. Evet, bu şekilde olacak. Tersi durumunda, evet arkadaşlar, dikkat edilirse zaten e, burada ReSharper şu e, true yazmayabilir şeklinde bize bir e, belirteç gönderiyor. Yani bunu silebiliriz arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir şey. Evet, e, else durumunda ise ne olacak? Txt kullanıcı adı e, nokta text boş olacak ya da null olacak. Txt parola nokta text yine null. Evet, bilgileri getir. Bunu constructor içerisinde çağırıyoruz arkadaşlar. Burası tamam. Şimdi diğer metodumuz void bilgileri kaydet. Bunu da giriş yap dediğimiz zaman, hatta kapatmadan önce yapsın bu işlemi. Bilgileri kaydet diyoruz. Şimdi bilgileri kaydede gelelim. If diyorum. Şimdi burada checkbox, daha doğrusu check edit'in durumuna göre işlem yapacağız. Check beni hatırla nokta checked ise bu durumda ne olacak? Şunun tersi olacak arkadaşlar. Properties nokta settings nokta default nokta kullanıcı adı eşittir txt kullanıcı adı nokta text. Kontrol D ile bir kopyasını oluşturuyorum. Şurası parola olacak ve şu da txt parola olacak. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bir tane daha kopya oluşturalım. Bu da beni hatırla true olacak. Diğer bir durum, kopyalıyorum. False olacak. Buradaki değerler null. Yine parolada null değer almış olacak. Evet arkadaşlar, bir deneyelim. Ee, herhangi bir hata yapmadıysak gerçekleşmesi gerekiyor. Bir bakalım. Start diyorum. Evet, şimdi şöyle bir kaydedelim bakalım. Admin. Evet, şu anda giriş yaptık. Bir de çalıştıralım tekrardan. Bilgileri kaydetmiş mi? Ona bakacağız. Evet, bilgileri kaydetmemiş. Evet, bilgileri kaydetmesi için de tabii ne yapmamız lazım? Ee, properties nokta settings nokta default nokta save. Evet. Şimdi bakalım. Admin şifreyi girdik ve beni hatırla dedik. Tamam, şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Ancak şurası işaretli gelmedi. Ee, onu şöyle yapalım. Beni hatırla değil de check beni hatırla true dedik.
Şuraya arkadaşlar bilgileri getir kısmına check beni hatırla nokta e, checked eşittir true. Ve aynı şekilde şurası da check beni hatırla nokta checked eşittir false. Tamam, bu şekilde olması lazım. Bir bakalım arkadaşlar. Evet, işaretli geldi arkadaşlar. Ee, bir daha deneyelim. Şimdi bu haliyle bir giriş yapalım. Şu anda yeni bir kayıt oluşturuyor. Yani var olanın üzerine ekliyor aslında. Evet, geldi arkadaşlar, tam istediğimiz gibi. Şimdi şunu kaldıralım. Giriş yap. Kapatıyorum ve tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Eğer beni hatırla demediysek bilgileri de getirmiyor. Bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, işin mantığını kavramak lazım. Yani kesinlikle zor bir şey değil. Çünkü tekstlere ve check, check edit'e bilgi aktarıyoruz, bilgi taşıyoruz. O bilgileri daha sonra properties tarafına aktarıyoruz. Yani yaptığımız işlem bu. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde işlemlerimiz gerçekleşiyor. Bir de şunu da yapalım. Ee, Kaydol ve şifremi unuttum için iki tane form ekleyelim. Kullanıcılara sağ tıklıyorum. Bu formlarımız hazır olsun. Bir tane DevExpress formu, F R M kaydol. Hemen lazım gelen özelliklerini değiştiriyorum. Kaydol. Bir diğeri de yine bir DevExpress formu, F R M parolamı unuttum ya da parolamı unuttum. Parolamı unuttum. Evet, parolamı unuttum olsun. Tamam. Kullanıcı girişine geliyorum. Şurayı da parolamı unuttum şeklinde değiştirelim.
Name özelliğini de parolamı unuttum şeklinde değiştiriyorum. Evet, uyumlu olsun arkadaşlar. Şimdi kaydol dediğim zaman hyperlink label kontrol bir, aslında bunun adını da değiştirebiliriz yani. Değiştirelim. Bunun adını da değiştirelim. Olmuşken bir düzen içerisinde ilerlemekte fayda var diye düşünüyorum. E, kaydol L B L kaydol şeklinde olsun. Tamam. Bir diğeri de parolamı unuttum. F R M parolamı unuttum. Oraya geçiş yapacağız. Şimdilik böyle hazır olsun. Kaydol içinde F R M kaydol F R M nokta show dialog dedik. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.